Merhaba, Bukubi'nin kanalına hoş geldiniz. Ben Esra. Bu haftaki uzman konuğumuz Banu Erdem. Ne mutlu ki çalışan kadın sayısı her geçen gün artıyor. Ama maalesef doğumdan sonra işe dönen ya da dönebilen kadın sayısı oldukça düşük. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi de haklarımızı bilmiyor oluşumuz. Ne kadar araştırmış olursak olalım, "Aa, benim böyle bir hakkım mı varmış" dediğimiz bir durum yaşıyoruz. Ya da okuduklarımız o kadar hukuk dilinde oluyor ki anlayamıyoruz. Bu yüzden Banu Hanım'a bizim için bir video hazırlamasını rica ettik. Çocuğu olan veya henüz hamile olan çalışan kadınlara İş Kanunu tarafından verilen haklar nelerdir? Bu haklar nasıl kullanılır? Bu haklar kullandırılmadığı takdirde kazandığımız haklar nelerdir? Hamilelik ve doğum sürecinin fesih ve kıdem tazminatına etkileri nelerdir? Bu soruların cevabını videomuzda bulabilirsiniz. İyi seyirler.
Merhaba, ben Avukat Banu Erdem. İstanbul'da 15 yıldır özellikle iş ve ticaret hukuku alanında hizmet veriyorum. Bugün size yeni doğum yapmış ve henüz hamile olan annelerle ilgili bunların çalışma süreleri ve izinleri hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Annelerin ya da hamile kadınların izin hakları gebelikle birlikte başlar. Ebeveynin çocuğun bir ilköğretim çağına gelene kadar da devam eden bir süreçten oluşmaktadır. İlk olarak gebelik süresince kadınların periyodik doktor kontrolleri için izin hakları bulunmaktadır. Bu izin haklarında işveren ücretli olarak izin vermek durumundadır. Bunları yıllık izinlerinden mahsup edemeyeceği gibi ücretinden de bu konuda herhangi bir kesinti yapamaz. Yine kanunumuzda gebe kadınların günde 7,5 saatten daha fazla çalıştırılmaları yasaklanmıştır. Yine çocukları 1 yaşına gelene kadar kadınlar geceleri de çalıştırılmamaktadırlar. Bunun haricinde doktor raporu da bulunduğu hallerde hafif işlerde verilerek çalışma süresi bu şekilde hafifletilmeye açıkçası çabalanmaktadır. Kadınların gebelikle ilgili olarak ilk izinleri analık izni olarak kanunda geçiyor. İş Kanunu 74. maddesinde. Analık izni doğumdan önceki 8 hafta ve doğumdan sonraki 8 hafta olmak üzere 16 haftadan oluşuyor. Eğer çoğul bir gebelik söz konusuysa da ilk 8 haftaya 2 hafta daha eklenmek suretiyle 18 haftaya çıkıyor. Kadınlar isterlerse doktor raporuyla ve talepleriyle birlikte doğuma kadar 3 haftaya kadar da çalışabiliyorlar. Bu takdirde kullanmadıkları bu 5 haftalık süreç doğumdan sonraki 8 haftalık sürece eklenebiliyor. Doğum izninin sona ermesinden sonra aynı zamanda annelerin 6 aylık süreyle ücretsiz izne çıkma hakları bulunmakta. Bu hakkın kullanımı için doğum raporunun bitmesinin ardından bir ay önceden işverene başvuruda bulunarak bu 6 aylık sürede ücretsiz izin kullanmak istediğini belirtip bu izni kullanma hakkına sahip olabiliyor. Bu durumu isterse kişi hiç çalışmadan bu ücretsiz izni başlatabileceği gibi bir müddet çalıştıktan sonra çalıştığı sürenin bu 6 aylık süreden mahsubuyla kalan süre kadar yine ücretsiz izin kullanabiliyor. Örneğin doğum raporu bittikten sonra bir ay çalışan bir anne daha sonra ücretsiz izne ayrılmak isterse 5 ay bir süre içerisinde de ücretsiz izne ayrılabiliyor. Bu ücretsiz izin hakkının dışında 2016 yılında yapılan bir yeni düzenleme ile annelere yarı zamanlı ya da kısmi süreli olarak da çalışma hakkı tanındı. Doğum raporunun bitmesinin ardından anne ilk çocuksa, yani sadece bir çocuğu varsa 60 gün, ikinci çocuk olması halinde 120 gün, üçüncü çocuk olması halinde ise 180 gün yarı zamanlı olarak çalışabilir. Bu sürelerdeki yarı zamanlı çalışmalarda anne çalıştığı sürenin kadarını işverenden, geri kalan kısmını da işkurdan ödeneğini almak suretiyle bu süreçteki ücretini bu şekilde karşılayabilecektir. Yarım zamanlı çalışmanın dışında 2016 yılında yeni gelen düzenleme ile kısmi çalışma hakkı da gelmiştir. İki ebeveynin de çalışması halinde ebeveynlerden bir tanesi part-time çalışmaya geçebilmektedir. Bu part-time çalışmanın ardından istediği zaman yine tam zamanlı çalışmaya da dönebiliyor. Ancak tam zamanlı çalışmaya döndükten sonra tekrar yarı zamanlı çalışmaya başlamak mümkün değildir. İşveren ebeveynlerden birinin bu kısmi çalışma talebini kabul etmeme gibi bir durumu yok ve bu sebeple de iş akdini feshedemez. Hamile annelerin bir diğer hakları da emzirme izni, yani süt izni olarak geçiyor. En çok uygulama içerisinde de bilinen izin hakkı da süt iznidir. Süt izni de her gün günde en az 1,5 saat olmak üzere çocuk 1 yaşına kadar gelene kadar verilen bir izin türüdür. Genelde uygulamada işverenler ve çalışanlar anlaşarak bu izinleri toplu kullanma eğiliminde oluyorlar. Ancak kanunen aslında izin veriliş amacına aykırılık nedeniyle kanunda toplu süt izni kullanımı maalesef mümkün değil. Kıdem tazminatı bakımından hamilelik ve doğum herhangi bir özel istisnai bir durum teşkil etmiyor. Sizin hamile olmanız ya da doğum yapmış olmanız iş akdiniz feshi açısından tazminata hak kazanacak türden bir fesih değil. Dolayısıyla hamile olduğunuzda ya da doğum yaptığınızda iş akdinizi feshetmeniz sizin istifa olarak kabul edilecek ve bu şekilde işlem görecektir. Yine işveren açısından da hamile olmanız ve doğum yapmış olmanız bir fesih için bir gerekçe olarak gösterilemeyecektir. Bu durumda da fesih yapılması halinde haksız bir fesih söz konusu olacağı için gerekli yasal yollarla yasal haklarınızı almanız mümkün.
Kanun ve yönetmeliklerle hamile ya da yeni doğum yapmış annelere tanınan bu haklardan işvereninizin herhangi bir şekilde sizi yararlandırmaması ya da zorluk çıkartması halinde sizin diğer nedenlerle birlikte değerlendirerek haklı fesih imkanınız doğacaktır. Mutlaka bu mevcut hakların iş yerinizde uygulanması konusunda ısrarcı olmanızı, uygulanmadığı takdirde de yasal yollara başvurmaktan çekinmemenizi öneriyorum ve tavsiye ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu ve adaletli günler dilerim.